Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Yoğunluğa devam ediyoruz. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım neler hissediyor, neler düşünüyor. Sizinle ilgili güncelinde neler var? Onlara bakalım istiyorum. Sizler de e, bu enerjilere dahil olmak için takip etmeyi unutmayın. Sadece abonelere niyet alıyoruz çünkü. Hem de e, sizin de çekmemi istediğiniz kolektife uyacak bir açılım varsa konusu yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Şimdi başlayalım bakalım. Bugün aklınızdaki insandan. Şöyle bir hem de hayatına da bakarak genel ruh haline. Sorumluluklar, aile geldi gündeminde. Bakın bu burayı neden açıyorum biliyor musunuz? Özellikle bu destemi kullanma amacım. Aklınızdaki insan hani genelde de kendini ifade edemiyor ya, açık açık iletişim kurmuyor. Burada en azından e, benim de enerjimle birlikte, biliyorsunuz benim enerjim çok e, üçüncü gözüm açık olan bir insanım. E, bunu daha dile götürme isteği olsun diye. Ama burada aklınızdaki insanın şu anda bu enerjisinin biraz kapalı olduğunu, açıkçası gündeminde aile, ailesel konular olduğunu söylüyor. Eğer bu insanın evliyse ya da bir nişanlı, hayatında biri varsa şu anda gündeminde ana konusu o. Onunla alakalı düşünceleri var. Onunla alakalı birlikte geçirdiği vakitler ya da e, alınacak kararlar var. E, diğer türlü kendi ailesiyle alakalı gündemler var. Onlarla ilgileniyor, sorumluluklarını yerine getiriyor. E, kardeş ya da aile üyeleriyle ilgili işte karşılıklı alışveriş içerisinde. Şimdi Ee, sizin onunla alakalı beklentiniz olduğunu hissediyor. Elle tutulur burada. Aynı zamanda sizinle alakalı da düşüncelerini sorduk. Çünkü siz bu insandan e, beklentiniz var. Ciddiyet istiyorsunuz. O da bunu biliyor. Ama işte e, siz bir aile, birlik olmak gibi düşünüyorsunuz. O da e, sorumluluk alacağım, sorumluluk altına gireceğim gibi düşünüyor. Şimdi bilinçaltı diyor ki ben diyor onu gerçekten e, hak etmiyorum diyor. Bunun çok farkında olan bir insan. Sizi gerçekten hak etmediğini biliyor. Ve siz bu aralar artık hani e, kendinize özen göstermeye başlamışsınız. Enerjinizi çekmeye başlamışsınız. Artık kendi değerinizi farkına varmışsınız. Bu insan size çok toksik şeyler yaşatmış. Çoğunuz da nasıl davranmış biliyor musunuz? Bakın buradaki sarı enerji, yani sarı renk genelde şudur. Yani solar çakrayı temsil eder ve belirsiz aşklar. İşte e, birlikte bir şeyler yaşayalım ama adı olmasın gibi. Ya da geliyor ama anlamıyorum niye geliyor. Ya da işte cinsellik üzerine, tutku üzerine. Genelde aklınızdaki insanın birazcık daha eğlenmeye meraklı olduğunu düşünüyorum. Ya da anı yaşamaya. Bu yüzden e, size bu tarzda davrandığı için de siz gerçekten e, çok bir kısır döngü yaşamışsınız. Değişsin istemişsiniz, değişmemiş. Hatalarını fark etsin istemişsiniz, etmemiş. E, bu insandan birazcık daha bilinçli olmasını istemişsiniz. Ama olmamış. İşte burada e, bunu aslında bilinçaltı biliyor. Diyor ki ben onu hak etmem gerekiyor. Bakın niyet ve gizli. Ya buradaki şimdi e, size karşı nasıl davranırsa davransın bu perde gibi. Siz bu perdenin arkasını bilmiyorsunuz ki. Bu insanın gerçek düşüncelerini, hayallerini bilmiyorsunuz. İşte burada daha net görüyorsunuz. Mesela varsayımlarınız bile bazen tam tersi olabilir. Çünkü bu insan niyetlerini, düşüncelerini çok yansıtan bir insan değil. Yeri geliyor tam aksi davranıyor. Ee, aslında bu insanın niyeti var. Güzel, mutlu olabileceği, zaman geçirebileceği, Ona iyi gelecek güzel bir ortam. Özellikle çocuk, bir çocuk hayali, bir sıcaklık. Burada bir aile olmak gibi. Ya evet, şimdi burada bunu sorumluluk olarak görüyor. Bu konuya dair hiç hak edecek bir şey yapmamış. Yapmıyor da. Ama yani bu onun bir niyeti. Şöyle düşünelim. Hani niyet dua gibidir. Ne zaman nasıl olacağı belli değildir. Umut gibidir. Hani onun da içinde bir e, kendinde hani düşündüğü zaman da kendine motive ettiği şeyler oluyor. Hani gelecekte belki şöyle olur, böyle olur ya da olabilir mi? Yani e, öyle söyleyebiliriz. Ya bakın burada çok <laughs> burada da bir çocuk var ama şimdi diyorum. İşte bazen insanlar şöyle düşünüyor. Yani bu bir kart. Devam, yani bir şey söylediğiniz zaman da siz bunu okuyarak söylüyorsunuz. Çünkü enerji ve odaklanmadığınız için ya da hani buradan eğitim almadığınız için. Oysa e, mesela bu kart okurken diğer kartı hissedebiliyorsun zaten. Ya da işte gerçekten bu alanda uzmansan e, hani devam ederek geliyor. Şimdi bakın burada da çocuk figürü var. Yani burada da çocuk niyeti gelmiş. Ve e, aynı zamanda çocuk yeni başlangıçları da, yani masum enerjileri de simgeler. Ve hayatında yeni başlangıç da olsun istiyor. Bir döngü bitsin gibi. Benim burada hissettiğim şey şu. Bu insan e, sizden kendi düşüncelerini saklıyor şu anda. Niyetleri var. Hayatında bir döngü kapansın, yeni bir başlangıç olsun istiyor. Bunu size göstermiyor. Burada da biraz e, somut konular geldi. Aile, aile olmak gibi. Dediğim gibi her ne kadar bunu e, sorumluluk olarak da görse, işte tam aksi davransa da bunun sebebi şu. Ben bunu hak etmiyorum. Hak edecek bir şey yapmayacağım için sen de e, bana karşı dik duracaksın. İşte ben sana gelsem beni kovacaksın. İşte bunlar sana şu anda yetiyorsa gelecekte yetmeyecek. Bunu düşündüğü için gerçek düşüncelerini sakladığını, aslında hayatında da özellikle yeni bir başlangıç istediğini görüyorum. Zaten e, Joker kartı yeni başlangıçları anlatır. Bu da aynı. E, bu insan biraz özgür e, ruhlu aslında. Yani çok karışılmayı, üzerine gitmeyi sevmiyor. Ya da bu zamana kadar daha böyle e, farklı bir hayat yaşamış. Farklı bir bakış açısı var. Yani belki kimseye hesap vermedi, kimseyle çok derin bağlantılar kurmadı. Yara alsa bile dahi e, hayatına göre e, yani canı sıkıldığı zaman da almış başını gitmiş. Kimseye çok fazla yüklenmemiş. Kafasına göre davranmış. Geniş bir karakteri de var.
Mesela e, tartışıyorsunuz belki hiçbir şey olmamış gibi tekrardan geliyor. Ya da mesela bu problem var, bunu çözmüyor ama yine sanki e, siz suçluymuşsunuz gibi davranıyor. Sizden bir şeyler bekliyor gibi. E, aynı zamanda Jüpiter enerjisi de aktif burada. Yani bu insan yay burcu olabilir, balık burcu olabilir ama e, hayattan zevk almayı seven, mutlu olmayı da seven bir yapısı var. Bu yüzden e, şimdi size karşı bir gelmek istiyor da hala tutunuyor. Yani hala hayatını tutunduğunu görüyorum. Böyle artık uçurumun kenarına da gelmiş, batmış. Yani çünkü size karşı yaptığı tercihler e, siz ondan soğut, soğut yani sizi sizden soğutmuş. Kendinizden de soğumuşsunuz. Ona karşı duygularınız olduğu için hem de bu insandan da soğumuşsunuz. Artık hani bu yolun e, bir gidişatı yok. E, bu insan size karşı yaptığınız şeylere karşı nankörlük etmiş çünkü. Ve o yüzden e, size karşı gelmesini bekliyorsunuz. Aynı zamanda bu insan da gelecek. Ama dedim ya, hayatını hala tutunuyor. Tutunduğu için de duruyor. Ama burada yeni bir başlangıç yapmayı düşündüğünü söylüyorum. Burada bakın e, gelmek isteyen bir insan var. Aynı zamanda su enerjisi de gelmiş. Yengeç olabilir, balık olabilir, e, akrep olabilir. Ama ben burada daha çok yengeç hissettim. Yani size karşı geldiği zaman da daha bir e, duygusallığa da giriyor. Öyle söyleyeyim. Gelmek istediği zaman. Siz onun için nasipmişsiniz. Sizi elinden kaçırmış gitmiş. Burada aynı zamanda maddi manevi nasipmişsiniz. Ona göre daha iyi şartlardasınız. Yani size baktığı zaman da düzenli bir hayat, maddi durum, işte e, yani konforlu bir hayat ona sunabileceğinizi düşündüğü için e, nasibi olarak biraz elinden kayıp gittiğinizi düşünmeye başlamış. Ee, bakın bu insana çok fazla fırsat gelmiş ama bu kadar başıboş olduğu için, e, hiçbir şeyi kafaya takmadığı için, yani hmm, bu yüzden çok fazla fırsat kaçırmış. Maddi anlamda da kayba uğramış diyor. Şimdi e, onun kafasında bir basiretsizlik söz konusu. Yani sizinle alakalı bir karar vermeyi bekliyor, veremiyor, sorun var, yokmuş gibi davranıyor. Çünkü e, gözleri kapalı bu insanın. Burada Oturup düşünüyor. Yani karar vermekte sıkıntı çektiği için sizi uzatıyor. İki durum arasında kalmış. Bence bu kendi hayatıyla, bence özgürlüğüyle sizin arasında kalıyor ve bunu hiçbir zaman bir karara veremiyor. Ee, bakın burada bu insan diyor ki ben diyor onun gerçekten, yani bilinçaltı olarak da diyor özellikle başka biri olduğunu, benden tamamen gideceğini hissedersem o zaman gerçekten çok mücadele ederim. Yani bilinçaltı öyle söylüyor. Bu insan biraz e, hani bilinç altında daha çok böyle mücadele etmeyi seven bir insan. Hani o dramayı seven bir insan. O yüzden e, karşında biri olarak da görse bunun için mücadele eder. Ya sizin kafanızı karıştırır, uzaktan uzağa bir şeyler yapmaya çalışır, kendini koymaya çalışır. Ama bir rakibinin olma ihtimali bile onu mücadeleye itiyor. Yani mücadele etme isteği gibi. Burada kararını verecek. Bir tamamlanma gözüküyor. Aranızda iletişim yoksa olacak. Bir döngüde bitecek burada. Biraz da birbirinizden farklısınız. Bakış açısı geniş olmadığı için mesela şu şu uymaz. İşte bu kendinize göre düşünün. Yaş farkı olabilir, aile yapısı olabilir, karakter yapısı, dış dış yani dış etkenler, işte giyim tarzınız, sosyal oluşunuz. Yani burada e, onun kafasına uymadığı bir şeyler var. Bu yüzden de bu düşüncesi değişecek gelecekte. Ve çok şey yaşamışsınız. Yeri gelmiş size kırıcı sözler, keskin net davranışlar da yapmış. Yeri gelmiş bu insanın duygusallığını da hissetmişsiniz. Hani bu insan ya beni seviyordu ya da bana karşı ilgiliydi, şöyle yaptı diyebiliyorsunuz. Yeri gelmiş adımlar atmış aslında. Hani o tutkusunu belli etmiş. Yeri gelmiş e, bazen ya geleceği de düşünüyor diye hissedebilmişsiniz. Ya maddi anlamda da burada kayıp yaşayanlar var. Yani size dört dörtlük her şeyi yaşatmış gözüküyor. Yani siz öyle hissediyorsunuz. Tekrardan bir sevgili olmak istiyorsunuz. İşte karşınızdaki insan da çok böyle toymuş. Hani duyguları var, söylüyor. Ama bu duyguların arkasında duramıyor. Geliyor gidiyor gibi. Kendi dünyası çok karışık benim hissettiğim. Yani kendi bilinçaltı Bir kere sizin onun nasibiniz olduğunu bile görememiş. Hani diyorsunuz ki ya ben bu insana karşı şunu bunu yaptım ama hiç değerim olmadı. İşte bunu zaten çok basireti kapalı olduğu için görememiş. Dalgalı deniz gibi inişli çıkışlı. Kendisi bir kere fark edemediği için. Ama burada sizinle ilgili özellikle önümüzdeki süreçlerde şu bir yıl içerisinde hepinizin hayatında, yani bu okumaya dahil olanlar için diyorum, yeni başlangıçlar olacak. Bu insanla alakalı. Tabii bunlar kolektiftir arkadaşlar. Özel danışmanlıklar için ulaşabilirsiniz. Sadece size özel, sadece ilişkinize özel. Kafanızda hangi soru varsa, neyi merak ediyorsanız hepsini sorabiliyorsunuz. Bugünlük açıklamamız bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.